Merhaba değerli izleyiciler. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni görüntüler, mutlu paylaşımlarla sizlerleyim. Bugün de sizlere güzelliğiyle göz kamaştıran Hazal Subaşı ve yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten güzel görüntüler sunacağım. İki başarılı isim Adını Sen Koy dizisiyle ekranlara çıktı. Herkes tarafından sevilen ikili yeniden yeni dizilerle sizlerin karşısına çıkacak. Muhteşem görüntüleriyle, aşk dolu bakışlarıyla iki muhteşem oyuncunu sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.